Evet efendim, devam ediyoruz. Karmaşadan dolayı özür diliyorum ben. Evet, konumuz Avusturyalılar Romanya'nın Schengen üyeliğine karşı başlığıyla bir de Bulgar transit vizesiyle ilgili kısa bir bilgimiz olacak. Onu programın ilerleyen saatlerinde aktaracağız size. <coughs> Tabii ortada yani devletler arası anlaşmanın bir kıymeti harbiyesi yok. Romanya ve Bulgaristan Avrupa Birliği üyesi olurken yaptığı anlaşmanın kıymeti harbiyesi yok. Bu iki ülke 2011'de Schengen bölgesine girmesi gerekiyor idi bu anlaşmaya göre. Girmedi. Onun da bir kıymeti harbiyesi yok. İş neye kaldı? Ankete kaldı. Ankete kalınca böyle bir anket Avusturya'da yapıldı. Avusturyalıların %44'ü Romanya'nın Schengen bölgesine girmesini istemediğini ortaya koydu. <coughs> Esasında Avusturyalılar Batı Balkan devletlerinin yanı sıra Ukrayna ve Moldova Cumhuriyeti'ni de kucaklayacak AB'nin genişlemesi konusunda şüphelerini sürdürüyorlar. Şüpheleri varmış. Yani uluslararası anlaşmalar, Avrupa Birliği'ne üyelik anlaşması bir ülkenin halkının şüphesiyle mi yürüyor? Şüphesine göre mi belirleniyor? Avusturya Avrupa Politikaları Derneği'nin kısa adı ÖKP, Cuma günü yayınladığı bir ankete göre Schengen bölgesinin Romanya ve Bulgaristan'ı içerecek şekilde genişletilmesinden yana çoğunluk yok. Ankete katılan Avusturyalıların %38'i Bulgaristan'ın Schengen bölgesine katılımından yana olurken %42'si buna katılmıyor. Romanya konusunda ise Avusturyalıların %36'sı serbest dolaşım alanına kabul edilmesini desteklerken lütuf buyuruyorlar Avusturyalılar. %44'ü de buna katılmıyor. Romanya Schengen bölgesine girmesin diyor. Ancak Der Standard'ın APA'dan alıntıladığı habere göre, ne kadar bunlara atıfta bulunuyorsam da biz işin kaynağında bu ÖGVE Araştırma Derneği'nin kaynağında haberi alarak zenginleştirdik. İki ülkenin Schengen onayının birkaç yıl öncesine göre daha yüksek olduğunu yazıyor. Yani 2017'de bu ankete katılanlar, her yıl bu anket yapılıyormuş. Katılanların yalnızca %23'ü Schengen'in genişlemesinden yanaydı ve %65'i Romanya ve Bulgaristan'ın katılımını reddediyor. ÖKVE Genel Sekreteri Paul Schmidt, Avusturya'nın Bulgaristan ve Romanya'nın Schengen'e katılımına karşı vetosuna atıfta bulunarak Schengen bölgesinin genişletilmesiyle ilgili siyasi tartışma kutuplaşmış durumda dedi. Schmidt, Bükreş ve Sofya ortak iltica ve göç politikası konusunda Avrupa düzeyinde uzun süredir devam eden anlaşmazlığın kurbanları olmamalı şeklinde konuştu.
Programın başında söyledik. Yani Romanya'nın aynı zamanda Bulgaristan'ın Avrupa Birliği ile yaptığı ortaklık anlaşmasının hiçbir kıymeti harbiyesi yok. İş artık şeye kadar, ankete kadar geldi. Avusturyalılar sadece Bulgaristan ve Schengen'in şeye girmesine karşı değil. Ama bu ülkeleri sömürmeye karşı değiller. Yani orada birebirler. Avusturyalılar da Avrupa Birliği'nin genişlemesi konusunda isteksiz. Schmidt, Batı Balkan ülkelerinin AB'ye kabul edilmesine yönelik onay yüzdesi Avusturya'da yıllardır aşağı yukarı sürekli olarak düşük olmuştur dedi. Bosna Hersek Avrupa Birliği'ne katılım için hala en yüksek düzeyde onaya sahip bir ülke. Araştırmaya göre Avusturyalıların %29'luk bir kesimi ülkenin üyeliğini memnuniyetle karşılarken %41'lik bir kesim buna karşı çıkıyor. %21 ila %24 arasında bir oran ise Sırbistan, Karadağ, Arnavutluk ve Kuzey Makedonya'nın katılımından yana. Avusturyalıların %16'sı Kosova'nın katılımını onaylıyor. Ankete katılanların %24'ü Ukrayna'nın AB'ye katılımını memnuniyetle karşılarken %49'u reddediyor. Avusturyalıların %22'si Moldova Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği'ne kabulüne katılıyor. %47'si ise karşı çıkıyor. Avusturyalıların %50'si Gürcistan'ın AB'ye alınmasına karşı çıkıyor ve sadece %17'lik bir kesim onay veriyor. Avusturyalıların sadece %8'i Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesine onay veriyor. Yani Avusturyalıların sadece %8'i Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesine onay veriyor. %92'si ise karşı. Evet, Avusturya'daki anketin sonuçları böyle. Artık Romanya'nın, Bulgaristan'ın işi ankete kaldıysa kara güne kaldı. Yani onlar daha çok bekliyor. Şimdi efendim tabii bu Schengen konusuyla ilgili gelişmeleri biz size Kasım ayından beri günü gününe aktarıyoruz. Bu konuda bizi sürekli takip edenler de işin özünü, geçmişini, geleceğini aşağı yukarı biliyor, görüyor. İşte iş anket noktasına kadar geldi. Bugün size onu aktarmış olduk. Bir başka gelişme de Bulgaristan'ın Türkiye'den vizeyle Romanya'ya gelecek olan Türk vatandaşlarından transit vize istemesi. Transit vize istemesi. Burada bugün yani önemli bir şeyi öğrendim, ayrıntıyı öğrendim. Konu şu, daha evvel Vizeyle Romanya'ya gelip gitmişseniz, yani bir Türk vatandaşı daha evvel mesela 2022'de bir ay vize almış, Romanya'ya bir aylık vizesi var. Bu arada karayoluyla Romanya'ya gelmiş ve geri Türkiye'ye dönmüş. Bu vatandaşlar şimdi yeniden vize alarak Romanya'ya geliyorlarsa bir sorun yokmuş. Yani bunlardan transit vize istemiyor Bulgaristan. Ama ilk defa Romanya'ya gelmek için Romanya konsolosluklarında vize alarak karayoluyla Romanya'ya gelmek isteyen vatandaşlardan transit vize isteniyor. Yani bugün ziyaret ettiğimiz bir iş yerinde orada mühendis bir arkadaşımız işte bize şeyi sordu. Bizim bu Bulgaristan'la ilgili yayınımızı takip ettiğini, transit vizeyle ilgili kendilerinin de Türkiye'de işte getirecekleri. Çünkü şöyle, yani ticari iş yapıyorsun. Türkiye'de makine almışsın, bilmem ne yapmışsın. Onların burada montajı var, bakımı var, tamiri var. Bunun için geliyor adam 2-3 gün işini bitiriyor, geri karayoluyla dönüyor. Böyle olunca çok sadece olay bir turistik vize meselesi değil. Yani herkesi yakında ilgilendiren, özellikle Türk iş dünyasını yakında ilgilendiren bir şey. Bu Romanya'yı da yakında ilgilendiren bir şey. Yani buradaki fabrikalar sadece Türk fabrikalarına değil, Türkiye'den makine almış bir Roman fabrikasına da bakım onarım için insanlar geliyor. Nitekim Çin'de makine aldığınız zaman Çin'de de usta getiriyorsunuz. Ya montaj yapıyor ya bakımın onarımını yapıyor, gidiyor, şey yapıyor. Yani bunun gibi bu Bulgaristan'ın transit vizesi Romanya'yı da yakında ilgilendiriyor bence. Yani Roman makamlarını da bu konuda bilgilendirmek lazım. Türkiye bir işte seçim atmosferinde henüz daha çıkamadı. Yani sanıyorum önümüzdeki günlerde bu konu Türk hükümeti tarafından gündeme alınır ve bir an evvel de şeyden kaldırılır. Yani kalkmış bir şeyi eskiden uygulamışlar, kalkmış bir transit vize konusunu neden yeniden şeye getiriyorsunuz, gündeme getiriyorsunuz? Bu da ayrı bir şey. Bunların ya fırsatçılığı, ya art niyeti ya da işte ne bileyim ben, başka bir söyleyecek kelime bulamıyorum. Var da söylemek istemiyorum. Şey bu, konu bu. Evet efendim, bugün size bu Avusturyalıların anket, Romanya'nın Schengen bölgesine girişiyle ilgili anket uygulamalarını ve Bulgaristan transit vizeyle ilgili bu yeni bilgi sahibi olduğumuz bir kısmını, yani tekrar edelim onu nedir? Türkiye'den daha evvel Romanya'ya karayoluyla gelmiş olan Türk vatandaşları şimdi yeni bir vizeyle Romanya'ya geliyorlarsa transit vize almaları gerekmiyormuş. Ama bunu belgelemeleri gerekiyor. Yani pasaportlarında gözükecek bu. Pasaport değiştirmişlerse işte onunla ilgili eski pasaportlarında yanında bulundururlarsa, yani Bulgar yetkililerine daha evvel Romanya'ya gelip gittiklerini, karayoluyla gelip gittiklerini ispat ederlerse onlardan transit vize istenmiyor. Ama ilk defa Romanya'ya gelecek Türk vatandaşları için maalesef karayoluyla geldikleri zaman Bulgaristan transit vize istiyor. Hiç denemeye de kalkıp boşa da masraf etmenin bir anlamı yok. Bir tek geriye şansları kalıyor uçakla Romanya'ya gelmek. Evet efendim, bugünkü yayınımızı burada noktalarken başlangıçtaki karmaşadan dolayı dün benim bilgisayarımla biraz oynandı. Oradan kaynaklandı herhalde. Geç bağlanabildik. Ondan dolayı özür diliyorum. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.